Voice. Tamam düğme.
Evet millet. <clears throat> Erişilebilirlik YouTube kanalındasınız. Yine bir kayıt ile buradayız. Poweramp Equalizer uygulaması ile ilgili One UI 7 Android 15. Bu güncellemeyi ben 2 Haziran'da yapmıştım. Güncellemede bazı uygulama ile ilgili herhalde güncellemeden olacak. Sanmıyorum da. Uygulamada bazen elimle kontrol edebileceğim sorunlar yaşıyorum. Şimdi bunun nedenini anlayacaksınız. Sesi bir kökleyelim şunun.
Medya ses 30 40 46 53.
Şimdi ekran okuyucumuzun sesini de bir kökleyelim.
Dinle. Erişile 2 A 73 80 93 100. Dinle.
Yeterli. Şimdi ben size bir şey dinleteceğim. Kendi kanalımızdan tabii. Kendi kanallarımızdan birisi, evet.
Ana sayfa düğme. One UI ana ekranı. Play Store. Hesap makinesi.
Şuradan bir YouTube'u bulalım.
Google. Dosya yön. Xiaomi. Hesap. Play Store. YouTube. YouTube. Siz düğme. Siz.
Bu normalde böyle değildir ha. Normalde bu böyle değildir ha. Siz mesela şöyle.
4 videolarınız. YouTube. 43 action 6 dakika 42 action menü düğme.
Bunun normalinin böyle olmadığını siz biliyorsunuz tabii. Şimdi dinleteceğim.
6 dakika 42 saniye JS Lolite ile erişilebilir. Xiaomi'de zil veya bildirim sesi ayarlama rehberi. Son uygulama. 3 Google Play Store. 3 öge arka tümünü kapat. 3 3 gelişmiş seçenek. 2 Easy Voice Recorder Pro. Easy Voice Recorder Pro.
Millet reklam girebilir. Bir de telif yemeyelim. Ben bunu duraklatayım, bir geliyorum.
2 dakika, 2 dakika, 25 saniye. İptal düğme. Duraklat düğme.
Evet millet, geldim. Reklam girmiyormuş. Bakın siz şimdi dehşet bir şeyle karşılaşacaksınız.
Ana sayfa düğme. One UI ana ekranı. Sayfa 1 3. Sayfa 1 3. Google. Dosya şey hesap Play Store. YouTube. YouTube. Siz düğme. Siz. 4 video izleme süresi. YouTube. YouTube. 26 video 4 videolarınız. YouTube. 6 dakika 42 saniye JS Lolite ile ana sayfa düğme.
Ayarlar. Sistem bağla her ekran. Ses ve titreşim.
Evet millet, Xiaomi'de bize gelen bir medya veya herhangi bir şey zil sesi yapacağız.
Alarm. Zil.
Millet, normalde siz bunun böyle olmadığını biliyorsunuz tabi. Şimdi ben başka bir şey daha yapacağım. Şöyle bir geçelim buraya.
Ana sayfa düğme. One ana ekranı. Sayfa 2 3. Sayfa 2 3. TR ezan vakti Pro Plus 4 1 Google Gemini. Poweramp Equalizer. Poweramp Equalizer. Sıfırla düğme. Ses seviyesi. Ayarlar. İlerleme 0 K kapat. Poweramp ayarlar. Poweramp 1 ayarlar. Header 2 Eko 3 görünüm tema 2 Equalizer Poweramp 1 Kul 2 ses bilgisi 3 küresel eşitleme dene Poweramp Equalizer ayarları 1 küresel deneysel cihaz gene kullanımda anahtar kapalı. Son uygulama 1 Poweramp Equalizer 2 YouTube. YouTube.
Devam ediyorum.
Zil sesi ilerleme, alarm, alarm ilerleme, ses, zil, medya iler, medya, ses seviyesini ayar, alarm, screen recorder 2025, zil sesi screen recorder, temalar.
Bizi temalara yönlendiriyor. Şimdi burada ben aradaki farkı gördünüz millet. Ya da ses kaydını dinleyince duyacaksınız. Gördünüz diyorum. Duydunuz diyelim, pardon. Ya da ses kaydını dinleyince duyacaksınız. Evet millet.
Son uygulama 3 öge arka planda 3 Easy Voice Record 2 Power 3 Easy Voice Easy Voice Recorder Pro. Tamam düğme.
Evet millet. Poweramp ile ilgili elimizle kontrol edebileceğimiz sorunumuz bu. Elimizle kontrol sözcüğünden kastım buydu işte. Ne yaptığımı ses kaydında duydunuz. Kanala abone olun. Ses kaydını beğenip paylaşın. Fikir ve sorularınızı yorumlara bırakın. Tüm bildirimlerinizi açın.
Durak tamam.